وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Kavmine demiyor. Alemlere, alemler, dikkat edin. İnsanlar, cinler, melekler, bildiğimiz bilmediğimiz, var olan Allah'ın yarattığı her şeye peygamber olarak gönderilmiştir. Yüceliğe bakın siz. Seni alemlere rahmet olarak gönderdik.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Ya Ben Öleyim mi Söylemeyince başlıyor.
Allah Resulü'nün son peygamber olarak zuhuru, doğduğu günden kıyamete kadar süren sayısız çınlayışlara vesile olmuştur. Bu yankıların en çoğunu da sanatta görüyoruz. Sanata o denli yansımıştır ki, kendilerinden sonra Emeviler, önce Emeviler, Abbasiler, Selçuklular, Osmanlılar döneminde diyebilirim ki sanatın hiçbir şubesi yoktur ki şu veya bu şekilde Allah Resulü'nü konu edinmemiş olsun. Mimariden hat sanatına, Ebru'dan sanatların şahı olan şiire kadar her sanat şubesi adeta o ışıltıyı yansıttı ve günümüze kadar Allah Resulü'nü öven, yücelten, ona karşı sunulmuş muazzam eserlerin verilmesine neden oldu.